Merhaba arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda trend pozitif. 10, 12 seviyelerinden itibaren zaten yükseliş sinyali geldi. Şu an haftalık periyottayız. Haftalıkta King Kong'un al verdiği seviye dip seviyesi. Bakın gördüğünüz gibi 13.40'da aldırmış. 13.40'dan itibaren gelen rally ciddi bir rally. Şimdi günlükte baktığımızda arkadaşlar, günlük periyotta da King Kong bize şu dip seviyeden, yani 25.90 trend desteğinden aldırmış. Şu yataydaki düşüş çıkışlarda trade ettirmiş. Düşerken sattırmış, çıkarken aldırmış. En son yine al sinyal 50 TL'de geliyor. King Kong'da tekrardan sat sinyali gelirse tepede mutlaka stop olmak lazım. Şimdi trendin pozitif olduğunu söyledik. Olası geri çekilme durumundaki en yakın destek seviyesi minör trend desteği olacak. Bu da 56-55 seviyelerinde. Burası güçlü bir destektir tabi. Bu seviyeye inene kadar en yakın destek seviyesi EMA 5 desteği 65-50 seviyesinde. Günlük basit teknik düzeltme seviyeleridir. Yani Türk Hava Yolları 65-20'lere, 65-15'lere inerse bir problem yok. Hatta 62-60, 62-50 seviyelerine kadar gelmesinde de problem yok. EMA 9 var. Ama bu seviyeler kırılırsa EMA 21 57-80 seviyelerinde bulunuyor. Buralara geri çekilmesi bayağı bir kayıp olur. Bu yüzden günlük periyotta EMA 5 ve EMA 9 seviyelerini destek olarak takip edebilirsiniz. EMA 9 kırılımında stop olunabilir. Haftalıkta baktığımızda da en yakın EMA 5 desteği 60 seviyesinde. Şimdi buralara kadar geri çekilmesinde problem yok. Şu an trend pozitif. Yukarılara tırmanma ihtimali de var. Ama dinleneceğim ben derse, bir dinlenmek için yataya sararsa, o yüzden bu gibi durumlarda yani destek seviyelerinin kırılıp kırılmadığını takip etmeniz gerekiyor. Ama yukarıya doğru çıkacaksa da şu an trend pozitif, önü açık gözüküyor.